Merhaba, ben Buse Avcı. Çankaya Üniversitesi Psikoloji Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Çankaya Üniversitesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuş, Psikoloji Bölümü ise iki bin on bir yılında Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer almıştır. Bölümümüz yüzde yüz İngilizce olmakla birlikte pek çok yabancı dil dersini bizlere seçmeli ders olarak alma imkanı sağlamaktadır. Bunun yanı sıra hem hocalarımızın hem de biz öğrencilerin kullanımına her daim açık olan psikoloji laboratuvarı ve bilgisayar laboratuvarları bulunmaktadır. Bu sayede teoride gördüğümüz pek çok dersi yakından uygulamalı olarak öğrenme fırsatı sağlıyor bizlere. Bununla birlikte Sağlık Merkezi ve Psikolojik Danışma ve Rehberlik Merkezi okulumuz bünyesinde bulunmaktadır. Sağlık Merkezi Balgat ve Merkez Kampüsümüzde bulunmaktadır. yedi yirmi dört ulaşılabilir psikolog, doktor ve hemşiresiyle bizlere oldukça kolay sağlık hizmeti sağlamaktadır. Bunun yanı sıra Psikolojik Danışma ve Rehberlik Merkezi bizlere kendimizi daha yakından tanıma fırsatı, bu sayede hem sosyal hem akademik hem de özel hayatımızda başarıyı daha kolay yakalama imkanı sağlamaktadır. Başta müdürümüz Sayın Profesör Doktor Hikmet Uğur Öner'le birlikte üç klinik psikolog, Psikolojik Danışma ve Rehberlik Merkezimizde görev yapmaktadır. Günlük hayatta hepimiz pek çok problem ve sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Özellikle biz öğrenciler vize ve final döneminde çok fazla sınav stresi yaşıyoruz. Okulumuz Psikolojik Rehberlik ve Danışma Merkezi bünyesinde bulunan klinik psikologlarla birlikte bizlere bu sınav stresini veya günlük hayatta yaşadığımız pek çok problemi ve sorunun üstesinden kolayca gelmemizi sağlıyor. Sağlık merkezi, laboratuvarlar, araştırma merkezi, psikolojik danışma ve rehberlik merkezi ve daha pek çok merkezi ve çalışma alanıyla Çankaya Üniversitesi bize hem bugünümüzü hem de geleceğimizin başarısını vaat ediyor. O yüzden Çankaya Üniversitesi'ni tercih edecek olan aday arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.